Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıf İnkılap Tarihi Kitabı sayfa 114, 115 ve 116'yı işleyeceğiz. Konumuz Atatürk ilkeleri. Atatürk yukarıdaki paragrafta geçen Türk milletinin tabiat ve adetleri ifadesiyle neleri anlatmak istemiştir? Atatürk yukarıdaki paragrafta geçen Türk milletinin tabiat ve adetleri ifadesiyle hoşgörüsü ve bağımsızlığın her şeyden önde tutulmasını anlatmak istemiştir. Milliyetçilik ilkesinin Türk toplumuna sağlayacağı kazanımlar neler olabilir? Milliyetçilik ilkesinin özellikleri. Kurtuluş Savaşı ile beraber Türk Devleti'nin kurulmasındaki temel ilke olmuştur. Fedakarlık ve dayanışmayı gerektirir. Türkiye Cumhuriyeti'ni benimsemiş olan ve Türk'üm diyen herkes Türktür. Milli birlik ve beraberlik esas alınır. Benimsemiş olduğu eşitlik ilkesiyle beraber faşizm ve nazizm de bütünüyle uzaktır. Bir toplumda halkçılık ilkesinin uygulanmamasının sonuçları neler olabilir? Halkçılık ilkesinin Türkiye Cumhuriyeti'ne sağlamış olduğu faydalar toplumu yönetime katılması ve kanunlar önünde eşit olması ilkeleridir. Ekonominin güçlenmesi, milli egemenliğin elde edilmesi ve demokrasi için olmazsa olmazdır. Mustafa Kemal'in halkçılık ilkesi üç temel esas üzerine alınır. 1. Siyasi demokrasi. 2. Yasalar önünde eşitlik. 3. Sosyal dayanışma ile beraber sınıf mücadelesini reddi. Halkçılık, halkın halk tarafından ve halk için idaresidir. Bu açıdan sosyal, ekonomik, toplumsal ve kültürel alanlar halkçılıkla ilgilidir. Halkın iyiliği, halkın eşit şekilde ve adaletle yaşaması için ele alınan ilke halkçılıktır. Böylece halk barış içinde daha özgür ve ekonomik yönden daha güçlü bir şekilde olması amaçlanır. Halkçılığın özellikleri: 1. Adalet, eşitlik, egemenlik, demokrasi ve hak ile sosyal dayanışma gibi kavramları barındırır. Bütünleştirici ve birleştirici özelliği vardır. Belli bir gruba ya da belli bir sınıfa üstünlük tanımaz. Sosyal adalet, sosyal güvenlik, adaletli gelir dağılımını önemser. Devletçilik ilkesinin ülkemize sağladığı kazanımlarla ilgili olarak neler söyleyebilirsiniz?
Devletçilik sınırları olan bir toprak parçası içerisinde belli bir ülke etrafında birleşen toplumun bağımsız olarak bir yönetim altında toplanmasına denmektedir. Devletçilik ilkesi özel sektörü bir kenara bırakmaz, aksine onu güçlendirir ki bu durum günümüzde karma ekonomi şeklinde ifade edilmektedir. Demir çelik ilkesinde önemli olan bölgenin kalkınması ve ekonomik açıdan toplumsal özgürlüğün yakalanmasıdır. Devlet ilkesi, milliyetçilik ve halkçılık ilkesine dayanmaktadır. Hem Türkiye'nin ekonomisini geliştirmek hem de sosyo-kültürel açıdan kalkınmayı amaçlamıştır. Laikliğin halkçılık ve cumhuriyetçilik ilkeleriyle ilişkili olduğu söylenebilir mi? Neden? Bu ilkeler iç içedir çünkü yapılmış olan devrimlerin hepsi bir bütünü oluşturan parçalardır. Hepsinin kaynağı millettir. İnkılapçılık ilkesinin devlet ve toplum hayatına katkıları konusunda örnekleri verebilir misiniz? İnkılapçılık, Türk toplumunun daha medeni bir seviyeye ulaşmasını sağlayan bir anlayış türüdür. Türk milletinin siyasi, ekonomik, hukuki ve eğitim kavramları içerisinde yenilenmesini, uygarlık seviyesine ulaşmasını temin eder. Tüm düzenlemelerde aklı ve bilimi ön plana almaktadır. İnkılapçılık aslında evrensel bir niteliğe sahiptir. Bu yüzden tüm toplumların bağımsızlık hareketlerinde de etkili olmaktadır. İnkılapçılık aslında bir evrensel niteliğe sahiptir. Bu yüzden tüm toplumların bağımsızlık hareketlerinde de etkili olmaktadır. İnkılapçılık ilkesi sayesinde daha çağdaş ve medeni bir toplum kurulmuştur. İnkılapçılık ilkesi Türk toplumunda çağdaş bir yapıya ulaşılmasını sağlamıştır. Çağdaş bir yapıyı bilimi tercih eden bireylerin oluşmasına yardımcı olmuştur. Bilimi tercih eden bireylerin oluşturulmasına yardımcı olunmuştur. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.